Şimdi bakalım şuna. Tam sayı olmasını istiyoruz. Tabii tam sayı olması için farklı biçimlerde ele almak mümkün. Ama mesela polinom bölmesi yapmak mümkün ama çok fazla karmaşık düşünmeye gerek yok. Şunu da yapabiliriz. Burası x, 2x. O zaman 2 katına benzetmeye çalışabiliriz. Bunun 2 katı 2x artı 10 yapar. Ben yukarıyı şöyle yazıyorum. 2x artı 10 artı 33 etmesi için yanında 23 kalmalı. Şöyle yazıyorum. 2x, x artı 5. Paydamız x artı 5. Şimdi bu şekilde yazabiliriz. Yukarısı yine 2x artı 33. Herhangi bir şeyi değiştirmedim. Sonra şöyle ayrıştırırız. 2x artı 10 bölü x artı 5. Diğerini 23 bölü diye ayıracağım. 23 bölü x artı 5. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi şu ikisini böldüğümüz zaman bu iki katı. Şunlar sadeleşir. Burası 2 olacak. Bu durumda bizim a sayımız 2 artı 23 bölü x artı 5'e dönüşür. Şimdi biz şunu biliyoruz. A sayısı bir doğal sayı. Yani bu bizim zaten A sayımız. Bu bir doğal sayı. Doğal sayılar böyle kesirli olamazlar. Şuranın tam çıkması lazım. Tabii tam çıkması gerektiği gibi öyle negatif falan da çıkmama. Negatif yine çıkabilir ama eksi 3 falan olamaz. Eksi 5 falan olamaz. Şununla toplandığı zaman negatif çıkmamalı. Şimdi bunun tam çıkmasını istiyorsak biz x artı 5 23'ü bölen bir sayı olacak. 23'ü bölen çok fazla sayı yok. Zaten asal olduğu için 1 ve 23 var. Bir de negatifleri. O halde bizim x artı 5'imizin alabileceği değerler 1 olabilir. X artı 5'imiz eksi 1 olabilir. 23'ü bölen sayılar. X artı 5'imiz 23 olabilir. X artı 5'imiz eksi 23 olabilir mi acaba? Bakalım. Eksi 23 olsa şurası. Sonuç ne olur? Eksi 1, 2 eksi 1, 1. Sorun yok. A sayısı bir doğal sayı. Bu durumda A sayısı 1 geliyor. Yani şurası eksi 23 olursa eksi 1, 2'den 1 çıkarsa A sayısı 1. A sayısı 23 olursa pozitiflerde zaten sorun yok. A sayısı buradan şurası 1 çıkacağı için 3 gelir. X artı 5 eksi 1 olsa 23'ü eksi 1'e bölersek biz eksi 23, 2 eksi 23 eksi 21 olur. A sayısı eksi 21. Demek ki biz bunu almayacağız. Buradan A sayısı doğal çıkmıyor. Doğal sayı çıkmıyor. 1 olsa 23 bölü 1 23, 2 de buradan A sayısı 25. Tabi A'ları hesaplamaya gerek yok. Tahminen söyleyebiliriz. Demek ki bu 3 taneden çıkan sayıları alabilir x. Karşıya atıyorum. X eşittir. Değerlerin toplamını istiyor. Bulacağız. Eksi 4 gelir buradan.
Şunu atıyorum karşıya, x eşittir 23 eksi 5 eksi değil artı olacak. Evet, 18 olacak. Bu 18. Şunu karşıya atalım. Buradan da x eksi 28 geliyor. Karşıya atınca. Şimdi istenene gelelim. Bizden istediği toplamı. Toplam eksi 4 artı 18 eksi 28'di diğeri de. Şimdi 18'den 28 çıkarsa eksi 10, eksi 4 de burada eksi 14. Bütün işlemin sonucu.